Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Gala ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Gala ile ilgili bana aşağıdaki Telegram grubunda da soran oldu ve o grupta soran arkadaşlar da şu an için, hatta şu an bakın arkadaşlar rakamına iki bin üç yüz yetmiş bir. Bu noktaya çok dikkat edin arkadaşlar. Şu an iki bin üç yüz yetmiş bir noktasına çok çok dikkat edin. Ee, bana sormuştu. Ben yakın zamanda bakın arkadaşlar takipçime <laughs> iki bin yetmiş, iki bin üç yüz yetmiş bir takılabileceği noktaları, direnç bölgelerini verdim. Günler öncesinde verdim. Takipçim soruyor. Ben e, soran arkadaşlara, gördüğüm arkadaşlara kısa şekilde bu şekilde cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden dolayı da aşağıdaki grup, gruba mutlaka katılın arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüzde kırk civarında bir kar kazanmasına vesile olmuşuz. Şu an iki yüz, iki bin üç yüz yetmiş birden biraz aşağı inmeye başladı. Çünkü niye arkadaşlar? Direnç bölgesi. Bir sonraki direncinde takılmış arkadaşlar. Bir sonraki direncine kadar takılmış. iki bin beş yüz yirmi üç. yüzde kırk civarı bir kar bırakmış. Uzun vade büyük hedeflerinden bahsetmiyorum. Yakın zamanda yapabileceği pump hareketlerinde. Çünkü Bitcoin ile ilgili sıkıntılı süreçte hepsi maalesef ki aşağı geliyor. Tabii ki orta vade ve uzun vade hedefleri çok çok farklı, Gala için söylüyorum. Ama kısa vadede bu hareketleri yaptı. Şu an için e, dirençlerine takıldı. Bundan sonra ne yapabilir? Aklınıza şu soru gelebilir. Hocam yükseldikten sonra video çekiyorsunuz. Hayır arkadaşlar, bize bu soruluyor. Yükselmeden önce de takibimizde oluyor ya da bir kısmını biz zaten alıyoruz arkadaşlar ama ben her alım ve satımımı kimseyle paylaşmıyorum. Şu an Gala dirençlerde arkadaşlar. Tam dediğimiz dirençlerde iki bin üç yüz yetmiş bir demiştim. Bakın direncini tekrar zorlayacak. Neyi zorlayacak tekrardan? iki bin beş yüz otuz iki kırılması halinde ben bütün detayları vermiyorum arkadaşlar. iki bin yedi yüz otuz bakın aşağıda iki günde de yüzde kırka yakın bir kar bırakmış, bilginiz olsun. Takılabileceği direnç bölgeleri iki bin dokuz yüz şu an e, gelen mesaj kayıtları da Telegram grubuna. iki bin dokuz yüz yetmiş üç tabii ki başındaki sıfırı söylemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten sıfırı. Ve buranın da kırılması halinde Gala için e, takip noktası olumlu olacak olan nokta neresi arkadaşlar? Yaklaşık olarak şunu söyleyeyim. E, üç bin yüz yirmi altının üzerine atar ve kalıcı olabilirse Gala için e, kısa vade ve orta vade için güzel şeylerden bahsedilebilir. Ama bu bölgenin üzerine atabilmesi kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Bu da şu demek oluyor. Yaklaşık olarak üç dört günlük süre zarfında hemen hemen yüzde seksen yapmış oluyor. Ki o bölgeye gelirse. Peki aşağı. Bitcoin ile ilgili sıkıntılı bir süreç olursa arkadaşlar olabilir mi? Olabilir. Satış yerse Gala da aşağı gelir. Direkt sönümlenir ve o hareket biter, aşağı gelir. Böyle durumda nerelere kadar tekrar gelebilir? Arkadaşlar böyle durumda iki bin yüz.
Kırılması halinde iki bin yirmi, aşağıdaki destek bölgeleri Gala için bin dokuz yüz kırk ve aşağıda bin yedi yüz seksen birlere kadar ve hatta hatta arkadaşlar bin altı yüz yetmiş yediye kadar aşağıda inebileceği destek bölgeleri var. Tabii ki bu bölgeler Bitcoin yataydayken veya da yukarı yönlü hareket yaptığı zaman geleceği bölgeler değil. Satış yediği zaman gelebileceği muhtemel bölgeler, bilginiz olsun arkadaşlar. Ama şu aşağıdaki, e, iki bin yüzlere kadar inebilme ihtimali var. Bu bölge kırılırsa zaten gideceği hedef yakın zamanda bu bölgeler arkadaşlar. üç bin yüzlerin ve üzerine atacaktır muhtemelen. Ondan sonra gerekirse sorulursa tekrar bakarız. Tabii ki şu an için Gala için söylediklerim büyük ve orta vade hedefler değil. Kısa vadede yapabileceği hedefler. Orta vade ve büyük hedefler arkadaşlar güzel potansiyel barındırıyor. Sadece onu söylemem lazım. Ama yakın zamanda bu hareketleri yapabilir. Aşağıdaki gruba katılın arkadaşlar. Sorduğunuz sorulara en azından e, video çekemesem de bu şekilde destek ve direnç noktalarını söylüyorum. Ve oradaki takipçilerimiz de yüzde otuz yüzde kırk kazanma fırsatı bulabiliyor. En azından aldığı coin'in nereye kadar gidebileceğini hesap edebiliyor. En azından o noktalarda gereğini yapar. Takıldığı noktalarda gereğini yapabiliyor. Eldeki karı geri vermemek adına. Tabii ki arkadaşlar bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Ama <laughs> desteklerini paylaşmamışım, dirençlerini paylaşmışım. Niye? Aşağı gelmeyecek çünkü yukarı çıkacaktı. Şu an için dediğimiz direnç bölgelerinde karşılaştı ve satış yedi hala beklemekte arkadaşlar ki oraları kırarsa yakın zamanda yapabileceği hareketler bunlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki grubumuza da katılabilirsiniz. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.